Arkadaşlar bu sefer birlikte şey yaptık. Bayağı görev yapacağız arkadaşlar. Bu son görevimiz. Ve üç tanesini ben biriktirdim. Bunu da yaparsak bir tane daha açıyoruz. Kuşatmada altı maç kazan arkadaşlar. Bu görevimi de bitirdikten sonra mega, e, üç dört tane büyük kutu açabiliyoruz. Şimdi biriktiriyorum, hepsini açacağım arkadaşlar. Evet, isterseniz hemen videomuza geçelim. Kuşatmada ne oynasam bunu oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah hiç çok eksi almadan kasarız. Normalde canlı yayınım arkadaşlar. Neden bilmiyorum, canlı yayın yapamadım. Giremedim. Giremediğim için bir şey yapamıyorum. Yani tam yapacak hiçbir şeyim yok arkadaşlar yani. Invisibility. Ne yaptım? Invisibility. Aga ya, bizimkiler hiçbir şey yapamadı ki. Keşke hasar ver falan olsaydı görev. Ben büyük ihtimal yapmayacağım ya. Yok yok, yapmayacağım arkadaşlar. Çok eksi yeriz biz böyle. Aha tamam, şöyle. Şurayı tam ortaya yaparsam arkadaşlar. Çıkın beyler. Abi kırdınız ya. Kırmasaydınız bu bug'dı arkadaşlar. Görev hasar ver olsaydı bayağı sarardı ya. Bayağı hasar verdik. Baksanıza nasıl verdik. Gördünüz mü? Görev hasar ver olsaydı bayağı sarardı, ben söyleyeyim. Ben şu arkadan destekçilik yapıyorum ya galiba. Şöyle. Şöyle mesela yani destekçilik. Şöyle şurayı kapattım mesela. Ama bizimkiler hiçbir boka yaramıyor ki ya. Oo, bize galiba beşlik geliyor. Gidemiyorum arkadaşlar gördüğünüz üzere. Tamam, bize beşlik geldi arkadaşlar. Şu an aldık aldık arkadaşlar. Almadık, bok yedik. Maça inersek devam edeceğim. Çarım babanızı şarap çanağına. Şöyle koyuyorum. Koyuyorum abi azıcık. Azıcık koydum. Bana vurma. Bana vurma. Bana vurma. Ne olur olmaz attım vallahi hiç. Niye attığımı bile bilmiyorum. Aa, kaybettik. Ay bizimkiler hepsi öldü çünkü. Mallık yaptılar. Salaklar ya. Kasmayacağım ya arkadaşlar. Ben videoyu donduruyorum. üç tane büyük kutumuzu açacağız. Şöyle donduralım videoyu. Lan donduramıyorum. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi yenildik zaten. Çıkışa basıyoruz. üç tane büyük kutumuzu açalım arkadaşlar isterseniz hızlıca. İnşallah bug almaz, bug olmaz. Üçünü aynı anda açmaz. Taktiğimiz yazılı mı arkadaşlar? Şu adamdan bana pek hayır gelmiyor. Ee, rozetmene kendimi rozet, rozetmene salıyorum abi. Rozetmen. Hepsini değiştireceğim arkadaşlar. Rozetmen. Sonra da oyun gemisi yaparım. Hadi bakayım rozetmen, bana adam veriyor musun? yetmiş yedi vermeyecek. Tamam. No problem. Geç. Bir dükkana.
Değiştir. Ne rozetmen abi. Hadi bakalım oyun gemisi, sen daha iyisin canım. Sen vereceksin. Başlatmışım video, tamam. Oyun. Pardon, boşluk yoktu. Game. İsi. Bu olmazsa galiba land yazacağım ha. Veya M M A da yazabilirim. Aga oğlum iki var ya üç. <gasps> Ağzınıza sıçayım. Hiçbirinden mi adam çıkmaz. Neyse arkadaşlar. Kapatın lan, bitiriş yapmıyorum. Bir videodan daha sonra gelecek bu tarz videolardan aşağıda like atmayı unutmayın. Destek olmak için abone olun. İstediğim videoları söyleyebilirsiniz. Şimdilik bay bay.